Hemen son dakika gelişmesiyle başlayalım. Merkez Bankası Başkanı Fatih Karahan Washington'da bir sunum gerçekleştirdi ve sıkı duruş devam edecek dedi. Bu sunumun detaylarını nasıl yorumlarsınız?
Evet, son enflasyon rakamından sonra özellikle Merkez Bankası'nın bu gelecek haftaki PPK toplantısında ne yapacağı da çok fazla gündemde. Bunun etkisini piyasalar üzerinde görüyoruz. Karahan'ın söylemleri yine sıkı para politikasının devam edeceğine yönelik. Merkez Bankası enflasyon anlamında son gelen rakamın ardından manşet enflasyon biliyorsunuz 3.25 gelmişti aylık ki bu da yıllık anlamda 33.29 gibi bir rakama işaret ediyordu. Dezenflasyon göstergelerinde bir miktar da yavaşlama olması bundan sonra sürecin de tabii takibi anlamında ve enflasyona paralel, düşen enflasyona paralel <clears throat> faiz indirim döngüsünün devam edip etmeyeceğine yönelik de beklentileri çok etkiliyor. Dolayısıyla Merkez Bankası Başkanı'nın her söylemi biliyoruz ki yani özellikle bu yıl boyunca sürekli bunu da vurgulaması düşen dezenflasyon süreci ve sıkı para politikasının devamıyla enflasyondaki daha düşük seviyelerin görülmesi. Dolayısıyla bu hani yine Merkez Bankası'nın olağan açıklamalarından biri diyebiliriz. Aynı zamanda sık sık bunu yaparak, sözel iletişim kurarak piyasalarla, kurumlarla, yatırımcılarla sonuçta enflasyon anlamında da beklentileri yönetiyor biliyorsunuz Merkez Bankası ki katılımcı anketi de var Cuma günü yarın açıklanacak olan, burada hane halkının işte reel sektöründe enflasyona ilişkin beklentileri de çok önemli. Bu söylemlerle tabii Merkez Bankası beklenti yönetimini de gerçekleştirmiş oluyor yine.
Merkez Bankası Başkanı dezenflasyon sürecinin doğru yolda ilerlediğini belirtti bu sunumda. Bu süreçte enflasyonun ana eğiliminde ne gibi değişiklikler gözlemlenebilir?
Evet, son açıklanan enflasyon verilerinde çekirdek göstergelerde bir miktar yavaşlama gözlemlenmişti. Beklentilerin üzerinde hareket ettiğini görmüştük. Aslında gelecek haftaki PPK'dan ziyade ondan sonra açıklanacak, yani ayın başında açıklanacak enflasyon rakamı, Ekim ayı enflasyon rakamı çok önemli olacak. Çünkü bu çekirdek göstergelerdeki bozulma diyelim ya da eğer bu geçici bir bozulma ise Eylül ayında düzeldi mi diye bakılacak. Bu bozulma devam ediyor mu diye bakılacak. Bu bundan sonraki dönemde enflasyon hedeflerini de yıl sonu hedeflerinde, 2026 hedeflerinde etkileyebilecek bir senaryo da oluşturabilir. Çünkü son biliyorsunuz enflasyon rakamından sonra kurumlar da hem yıl sonu enflasyon beklentilerini yukarıya çektiler hem de daha az indirim nedeniyle politika faizinde de daha yıl sonundaki kapanış hedeflerini ya da kapanış beklentilerini yukarı revize ettiler. Bu durum yine en önemli konu olmaya devam edecek. Bunu işte zaten biliyorsunuz hani yatırımcılar da hem yabancı yatırımcı Türkiye piyasasına bakış açısı anlamında önemli. Yarın yine bir S&P'nin değerlendirmesini alacağız. İşte gerçi seans kapandıktan sonra gelecektir belki akşam saatlerinde. Yine derecelendirme kuruluşlarının düşen enflasyonu değerlendirmesi, yavaşlama var mı? Bu riskli ortamda Türkiye'nin dayanıklılığına dair işaretler, Merkez Bankası'nın sıkı para politikasının devamına yönelik zaten hani bunu daha çok özellikle işte faydalı olarak bir taraftan da yorumluyor derecelendirme kuruluşları. Bu para politikasının devamıyla birlikte daha da uygun seviyeleri daha önce yaz aylarında söylemlerini yapıyorlardı. S&P'den de aynı şekilde bu durumların, konuların gündeme geldiğini görebiliriz. Aslında çok farklı bir şey olmayacaktır diye de tahmin ediyorum.
Yine Karahan'ın sunumundan devam etmek isterim. Aktif likidite yönetimi ve sıkı para politikasının duruşunun etkileri vurgulandı. Bu stratejiler iç talep ve döviz tarafını nasıl şekillendiriyor?
Çok şekillendiriyor, çok önemli. Biliyorsunuz bu özellikle Mart ayında yaşanan işte siyasi taraftan gelen olumsuz haber akışı birden dolara yönelim yarattığı esnada Merkez Bankası özellikle likidite yönetimiyle gecelik borç verme faizini yukarı yönlü tutarak bandında zaten üst tarafı ki şu anda bile hala da asimetrik, her türlü riske karşı daha bir tampon, daha bir koruyucu nitelikte bu süreci gecelik fonlamalarla TL'nin reel olarak getirisini yüksekte tutarak dolara yönelimi engelledi. Bu durum tabii daha sonrasında risklerin azalması, işte zaten küresel belirsizlikler özellikle yine var, görüyoruz işte tarife belirsizlikleri bitmiş dediğimiz anda tekrar çıkıp tekrar piyasalara etkileyebiliyor. Bu tarz risklere karşı da rezervlerin ardından yaz aylarında toparlanması ve faiz indirimlerinin düşen enflasyona paralel yapılmaya başlanması Merkez Bankası'nın bu özellikle 3-4 ayı likidite yönetimiyle düzgün yönetmesine bağlıydı. Burada aldığı önlemler sayesinde biz yaz aylarında olumlu tekrar tarafa geçerek faiz indirimlerine başladığını görmüştük Merkez Bankası'nın. Şimdi burada söylemesi, tekrar bunu belirtiyor olması, küresel belirsizliklerin yaşanması durumunda yine Merkez Bankası'nın elinde birçok araç olduğunu vurgulamasını gösteriyor. Burada yine bir riskin arttığı ortamda yine TL'nin reel faizini koruyacak şekilde, reel getirisini koruyacak şekilde bu yönelimi, dolara, dövize yönelimini likidite yönetimiyle, borç verme faiziyle ya da başka araçlar da kullanıyor, haftalık ihaleler kullanabiliyor özellikle. Yine bunu yönetebileceğini söylüyor. Böyle bir aracın da olduğunu yine belirtmiş durumda.
Evet, talep koşullarının enflasyonun düşme eğilimini bozmasına izin verilmeyeceğini de vurguladı Merkez Bankası Başkanı. Bu yaklaşım para politikası stratejileri açısından nasıl yorumlarsınız?
Hem talep tarafını hem de arz tarafını tabii ki kolluyor. Talep tarafında zaten şimdiye kadar özellikle hizmet tarafında bir katılıktan bahsettik. Son açıklanan enflasyon verilerinin detaylarında eğitim tarafında hani geçici olarak belki Eylül ayı rakamlarına yansımıştı bu durum ama kalıcı olacak mı diye bundan sonraki dönemde de izlenecek. Yine talep tarafında gıda fiyatları yüksekken zaten gıda talebinin devamı bundan sonraki dönemde var ama bu sefer arz tarafında ne gibi sıkıntılar yaşanacak? İşte bir kuraklık dedik, ondan önce zirai don dedik, fiyatları etkilediğini görmüştük. Sonuç itibariyle tabii enflasyonu hedefleyen ve tamamıyla enflasyonu görev olan Merkez Bankası bu konulara özellikle dikkat edeceğini, o arz veya talep tarafında önlemler alabileceğini söylüyor ve bu önlemlerin başında da tabii sıkı para politikasının devam ettirmek, belki bizim beklediğimizden daha da uzunca bir süre, belki 2026'nın yaz aylarına kadar, yaz ayları sonrasına kadar da belki bu sürecin biz devam ettiğini göreceğiz, enflasyon tam bir rayına oturana kadar.
Türk lirası varlıklarda getirilerin arttığı ve beklentilerin de iyileştiği de vurgulandı. Bu durum sizce yatırımcılar için ne gibi fırsatlar yaratıyor?
Evet, şimdi tabii düşen enflasyon ortamında faiz indirimlerinin söz konusu olduğu ortamda yatırımcıların ve küresel risklerin de çok fazla tehdit etmediği ortamda bütün küresel anlamda bütün ülkelere Türkiye'nin artık kendi dinamiklerine baktığımız zaman düşen dezenflasyon sürecine paralel düşen bir enflasyon, Merkez Bankası'nın para politikasının sürmesi, faiz indirimlerinin devamı bizim özellikle borsa tarafı anlamında bankacılık hisselerine yarayan bir faktör, bankacılık marjlarına yarayan bir faktör. Borçlanma maliyetlerinin düşmesiyle alakalı olarak maliyetleri olumlu yönde etkileyen faktör. Aynı zamanda tabii Türkiye'nin de CDS'lerinin de son dönemde gerilemesine neden olan bir durum. Biz yabancı girişinin olduğunu gördük ama yani sonuçta bu son gelen enflasyon rakamıyla aslında yatırımcının bir miktar beklediğini de söyleyebiliriz. Şu anda o bir iki hafta önce gördüğümüz bu yabancı girişlerinin son haftalarda biraz duraksadığını söyleyebiliriz. Bugün de zaten yine Merkez Bankası'nın verileri açıklanacaktır, bu konuda göreceğiz. Tahvil tarafına, hisse tarafına ne kadar giriş olduğunu göreceğiz. Ama burada özellikle dediğimiz gibi gelecek ayın, bu ayın daha doğrusu Ekim ayı enflasyon verisinin kaç geldiğinden ziyade bu bozulmalar devam ediyor mu? Çekirdek enflasyonda bozulma bir durumu var mı? Ya da Eylül ayı geçici miydi gibi konular çok önemli irdelenecek. Çünkü burada dediğimiz gibi bundan sonraki yılların hedeflerini de etkileyebilecek bir bozulma görülürse yatırımcılar ve Merkez Bankası da tabii ki bundan sonra daha dezenflasyon sürecine katkı yapacak şekilde sıkılaşmayı belki arttırabilecek. Yani bu belki bir faiz arttırımından bahsetmiyoruz ama belki faiz indirimine bu toplantıda ara verebilir. Ya da faiz indirimini daha sembolik bir şekilde yapabilir. Küçük adımlarla ilerleyebilir bu sürecin devamına yönelik. Bunların hepsini özellikle hem gelecek haftaki PPK toplantısındaki Merkez Bankası açıklamalarında hem sonra açıklanacak, ay başında açıklanacak Ekim ayı enflasyon verilerinden izleyeceğiz.